Sadece ben süt yemi olarak görmüyorum. Kızgınlık sağlayıcısı da var, döl tutması da, her şeyi, mayası zaten içinde var. Akıllı yeme geçtikten sonra hiçbir sağlık sıkıntısı yaşamadık. Sanki <laughs> sürekli hayvan doğduğundan beri o akıllı yemi yiyormuş gibi birden saldırdı. Birçok yem denedik. 6 tohum, 8 tohum vardı onların içinde.
Yaklaşık böyle. Evet.
En çok bizi üzenler onlardı.
Evet.
Artık hani satmaya, kesim yapmaya falan düşünmeye başlamıştık. Bu yeme başladık, hayvanlar tuttu. Şimdi yeni doğum yapanlar 25 günle 35 gün içinde hemen kızgınlığa geliyor ve hemen tutma yaşıyoruz. Yine süt veriminde 23-24 litrelerdeydik ortalama. 32-33'lere kadar çıktık. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. Mastis olayı hiçbir şekilde yaşamıyoruz. Memeye vurur mu şüphelerim vardı işin açıkçası. Kesinlikle böyle bir şey yaşamadık. Çok memnunuz. Size tanışmadan öncesinde çok pelet yemden kullandık, olmadı. Zaten onları yemiyorlar. Hayvan onun kokusundan tiksiniyor.
Herkese merhabalar. Bugün Çanakkale Yenice'ye bağlı Aşağı İnova köyünde Fatma Hanım'la Aydın Bey'in işletmesine misafir olduk. Arkamızda inekleri görüyorsunuz. Sağman inekleri 5 aydan beri akıllı süt yemlerimizle besliyoruz. Aynı zamanda doğan buzağları da akıllı buzağı yemleriyle besliyoruz. Ben notlarımı aldım. Detaylara şimdi geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben şimdi Fatma ablama dönüyorum. Fatma abla merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla. Sağ olun. Çok teşekkürler. Bir 5 aydan beri beraber bu hayvanları beslemeye çalışıyoruz.
Evet.
Siz biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Ne zamandan beri hayvancılık yapıyorsunuz? Başladım.
Yaklaşık 2-2,5 yıldan beri başladık. İşletmemizi yeni kurmaya çalışıyoruz. Birçok yem denedik, değiştirdik. Sonra akıllı yemi gördük, bir şekilde duyduk. Mantıklı geldi. Artı içinde premixlerin olması, mayanın olması, süt veriminden ziyade vitaminler olması bize çok inandırıcı şey geldi. Başlayalım dedik, başladık. 5 aydan beri kullanıyoruz. Herhangi bir hiç sıkıntı yaşamadık. Artı çok artılarını yaşadık. Bunu anlatmaya kalksam zaten 24 saatimiz yetmez anlatmaya kalktığımızda.
Evet. Doğrudur ablam. Ben de zaten 4-5 sayfa oldu not tutuyorum. Habire bir şeyler anlatıyorsunuz. <laughs> Hepsini not aldım. Severek dinledim yani. Gerçekten. Şimdi belli bir başlı noktalarda özellikle 5 tane ineğimiz mesela çok uzayan bir gebe kalmama süresi vardı.
Evet, 6 tohum, 8 tohum vardı onların içinde.
Yaklaşık böyle. Evet.
En çok bizi üzenler onlardı.
Evet.
Artık hani satmaya, kesim yapmaya falan düşünmeye başlamıştık. Bu yeme başladık, hayvanlar tuttu.
Hı.
Hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi yeni doğum yapanlar 25 günle 35 gün içinde hemen kızgınlığa geliyor Ve hemen tutma yaşıyoruz.
Doğrudur abla. Yani orada sizin reforme dediğimiz sürüden çıkartmayı planladınız ama biraz daha sütünü alalım ya da biraz daha uğraşalım bakalım tohum tutacak mı dediğimiz hayvanlar vardı.
Evet.
Onları bu Ağustos 2024'ten itibaren akıllı süt yemi takviyesine başladıktan sonra herhalde eksikler varmış. Muhtemelen o fabrika yemlerinden gelmeyen eksikler.
Hı hı.
Bunlar tamamlanınca hayvan görevini yapmaya başladı.
Evet. Zaten hani süt yemine başladığımızda hemen bir haftasında direkt tüylerde değişmeler olmaya başladı. Parlamalar, hayvanda iştah artışları, yem karmayı yediremiyorduk. Ne kadar ne yapsak da kesinlikle yediremiyorduk. Şimdi saatimiz öğlen saatinde ve hani gördüğünüz gibi bitti yani.
Tabii. Bunlar kaçta dökülmüştü mesela? 7 gibi falan mıydı?
Yani
7 gibi, şu an 12.30 mesela saat. 5 saatte neredeyse, yani birkaç saat içerisinde tamamlanmış olur.
evet, evet.
Çok rahat tüketim.
Bundan sonra da hayvan tabii ki dinlenmeye geçecek rahat bir şekilde artık. Yine süt veriminde 23-24 litrelerdeydik ortalama. 32-33'lere kadar çıktık. Bunda hiçbir sıkıntımız yok. Mastis olayı hiçbir şekilde yaşamıyoruz. Protein bazından yani acaba çok yüksek protein memeye vurur mu şüphelerim vardı işin açıkçası. Kesinlikle böyle bir şey yaşamadık. Ve gözlemlediğim şöyle bir şey de var. Kuru dönem beslenmesinde sizin söylediklerinizle beslediğimde daha önceki yıllarda bir ay kala hayvanın yelinin dediğim şişmeler, ödemler başlıyordu. Hayvanın doğuma hani hazırlandığını düşünüyorduk biz.
Evet.
Şimdikilerde 10 gün kala, bir hafta kala ya da 3 gün kala gözlemlediklerimiz var. Direkt olup direkt hayvan doğum günü geliyor. Ve
Direkt yani sadece son 2-3 gün kala kendini belli ediyor böyle.
hı,
O zaman da doğuma girmiş oluyor.
aynen öyle ve hayvan doğum yapıyor rahatlıkla, yelinde ödem namına hiçbir şey kalmıyor.
Böyle hani ağrı acı olur, memesini ellettirmez hayvan.
Hayır, hayır, hayır.
Hiç böyle bir ödem
Biz onu çok tartıştık eşimle. Kesinlikle bu yemden kaynaklı diyorum ben artık. Bu ödemle karşılaşmadığımız için de mastis olayını da yaşamıyoruz doğum sonrasında.
Haklısınız. Doğru. Ödem çünkü olması demek kanallar tıkanıyor.
Hani, hı hı,
Geri tepme oluyor. Hayvanda gebelik yani süt ateşi dediğimiz bir husus oluyor iç tarafta.
evet.
Orada demek ki bir tıkanıklık olmayınca hayvan sütünü indiriyor.
Evet.
Ağız
Üçüncü günde hemen normal hayatına doğum yapan hayvan normal hayatına devam edebiliyor.
sonunu atma durumları nasıl mesela oluyor abla?
Hiç elle alma yaşamadık.
Elle alma yaşaması.
Hı hı.
Sonunu da atabiliyor.
Bu yeme başladığımızdan beri ortalama 6. doğumu yaşadım. Bu 6. doğumda da hiçbir sonla ilgili ya da ateşle ilgili dediğim gibi mastisle ilgili hiçbir problemle karşılaşmadık.
Çok güzel abla. Hatta bir tane inekten bahsettiniz. Hipokalsemiye yakalanıp yakalanmama durumundan, yani o süt humması olacakken yırtılmış dediniz.
Evet. Hı hı. Evet, şuradaki ineğimiz.
Evet, şu beyaz inek.
Evet. Hı hı.
Tamam.
O da oradaki ineğimiz. Veteriner hekimimiz geldi. Süt humması geçirecekmiş ama yırtmış dedi.
Eşiğinden dönmüş ve tamamlamış.
Evet, aynen.
Tekrardan o süt
O 24 saat içinde tekrar toparladı hemen.
toparlamış oldu.
Hı hı.
Çok güzel abla. Şimdi,
Hani dediğim gibi kuru dönemdeki de hep sizin söylediklerinizle nasıl yapacağımızı, nasıl yedirebileceğimizi hep sizi dinleyerek bu şekilde devam ettik. Çok memnunuz. Hani artı süt yeminden ziyade buzağlarda da kullanıyoruz 5 aydan beri. Buzağlarda da kesinlikle sütten yeme geçişte herhangi bir düşüş, herhangi bir ishal, işte tüylerde böyle anormallikler oluyordu. Ben süt içmek istiyorum, yem bana yaramıyor diyordu. Şimdi bir haftalık buzağlar yemiyor.
evet, videosunda az önce gösterdiniz. Siyah bir buzağı var.
Evet, evet,
Orada yani 7 günlük buzağı normal yemlikten yem tüketiyor.
evet.
Ben hatta dedim ya, bana sorsaydınız telefonda 15 günden önce gerek yok falan derdim yani, ama 7 günlük buzağının dahi demek ki o koku hoşuna gitmiş.
Hı hı.
Süt aralarında yem tüketmeye başlamış dediğiniz gibi.
Ya karında diğer pelet yeme buzağlarda verdiğimde karında bir eğilmeler oluyordu. 6. aydan sonra toparlıyorlardı. Şimdi nasıl doğduysa o şekilde parlaklığı, büyüme ve büyüme de çok hızlı.
Çok güzel.
Evet.
Hatta dediğiniz süt kestikten sonra süt stresi yaşıyor hayvanlar. Sütten kesilme geriye gidiyor.
Hı hı. Evet.
1-1,5 ay böyle bir genel bağışıklık durumu zayıflıyor, düşüyor, bir halsizlik gibi gösteriyor.
Hı hı.
Bu sene yani şu son 3-4 aydan beri öyle bir şeyle karşılaştık.
Hiç yaşamadık kesinlikle ve hani 2 aylık buzağı zaten 4 aylık gibi görünüyor.
Evet. O da çok önemli bir şey. Dediğiniz gibi gelişimi gayet iyi.
Evet, 4 aylık gibi görünüyor.
Hatta siz buzağları ayaktan satıyorsunuz.
Evet.
Oradaki sattığınız kişiler de beğendi mi mesela buzağları?
Ya onlar da hatta daha önceden bizi bilen arkadaşlar da hani Aydın abi sen böyle buzağa bakamazsın, nasıl baktın deyip de biz de hani yemi önerdiklerimiz de çok oldu.
Diyorlardı. O da bir referans gibi olmuş oldu abla.
Hı hı. Evet, yemekte önerdiklerimiz oldu.
Doğrudur. Çok güzel. Şimdi abla ineklerin beslenmesine ilişkin ben notlarımı aldım. Bir burası yem karmanın döküldüğü yer, bir de sağımın olduğu yer var.
Evet.
Şurada 100 metre ileride sizin bir de eviniz var.
Hı hı.
İnekler orada sağıma geliyor sabah ve akşam. Yeni bir sağım ünitesinde bu tarafı inşallah kısa zamanda planlıyoruz.
Hı hı.
Oradaki ve buradaki besleme kısmını şöyle ifade edelim. Siz en önemli nokta, özellikle Fatma ablamdan ben memnun kaldığım nokta şu: bireysel beslemeye çok dikkat ediyor. Yani sağım esnasında 20 litrelikler ayrı, 30 ayrı, 40'lar ayrı. Çünkü özellikle istikaka göre besleme yapmak, atıyorum süt verimi yüksek hayvanı zayıflatmıyor, süt verimi düşük olan hayvanı şişmanlatmıyor.
Hı hı. Evet.
Yani ne cebimiz para kaybediyor bu durumda, ne sağlığına yönelik bir problem yaşamış oluyoruz hayvanlara. Aslında robotların şu an yaptığı modern işletmelerde dediğimiz gibi 60 tane inek bir robot sağıyor. Bir normal yemlikten yemlerini tüketiyorlar. Bazal rasyon dediğimiz, bir de robotta süt verimine göre ödül yemler veriliyor.
Hı hı.
Onu biz şu anda aile işletmesi bakımından bizzat takip ederek, hayvanları tanıyarak, hepsinin ismi var zaten.
Evet.
Bu şekilde başarmış oluyoruz. Ve böyle 22'lerden dediğiniz gibi 32'lere kadar süt veriminin arttığını görmüş oluyoruz. Yani bu sadece yemin burada kalitesinden ziyade anlatmaya çalıştığımız husus Bir de bir kadın eli değerek yani bu işletmeye o annelik içgüdüsüyle, siz de kadınsınız, bunlar da kadın diyelim ki.
Hı hı.
Yani birbirinizin halinden anlamak suretiyle bu ineklerin hakkını verince onlar da bize zaten vermiş oluyorlar. Sağlık yönünden de süt yönünden.
Ya tabii ki bir de hani iş paylaşımı diyelim. İş kolaylaştırma, iş paylaşımı. Kaba işi eşim yapıyor. Erkekler biliyorsunuz biraz daha ince işçiliğe kafa yormuyorlar. O da benim işim.
Doğru, haklısınız.
İnce işçilik de benim işim diyorum.
Buzağlar, işte sağım kısmı besleme.
Hani dediğiniz gibi hayvanı tanımak, ne kadar ne vereceğini vermek. Zaten siz ona ne kadar kaliteli verirseniz o veriyor.
Kesinlikle. O da size karşılığını vermiş oluyor.
Ha, o şey yapmıyor yani. Bıkmadan, usanmadan o üretmeye devam ediyor.
Doğrudur abla. Şimdi şeyleri ifade edelim. Sağım esnasında burada 21 protein pelet yem de kullanıyoruz biz.
Evet, evet.
Hibrit besleme yapıyoruz burada.
Hı hı.
Hem akıllı süt yemi hem 21 protein bir pelet yem şeklinde. 20 litre süt veren ineklere 6 kilogram pelet yem. Günlük söylediklerim sabah 3 akşam 3 şeklinde.
Hı hı, evet.
30-32 litrelik orta gruba 8 kilo pelet yem. 40 litrelik olan ineklere de 9 kilogram pelet yem veriyoruz.
Hı hı.
Şimdi bu tarafa geldiğimiz zaman da ön tarafta saman, yulaf, şeker pancarı posasının kurusunu ıslatıyoruz 1'e 5.
Hı hı.
Mısır sılajını, akıllı süt yemini ve mısır flekeyi burada tekrar bir veriyoruz. Sağım esnasında da bir mısır fleke ve akıllı süt yemini veriyoruz.
Evet.
Toplamı ben hesapladım. 30 litre üstünden baz aldık. Günlük temire reçetesini. 21 protein süt yemi pelet olarak 8 kilogram. Akıllı süt yeminden 2 kilogram. Mısır fleke 2 kilogram. Mısır sılajı 18 kilogram. Yaş pancar posası ıslattığımızı kabul ediyorum. 1 kilo kuruydu. 5 yaptık biz onu ıslatarak. 5 kilogram. Yulaf otu 1.6, saman 2.1. Bu şekilde ortalama bu sürüyü biz beslemiş oluyoruz.
Hı hı.
Hem orası sağım esnasında hem de burada yemlik yolu üstünde. Bunu da izleyenlerle paylaşmış oluruz. O şekilde. Şimdi yazın bir 3 tane inekte problem yaşamışız.
Evet.
Orada bir sebebini bilemediğimiz kalp krizi diyen durum olmuş. Buzağısını almışsınız ama hayvan kalkamamış gibi, hatta bir tanesini ölü bulmuşsunuz filan.
Evet.
Bu konuda ne söylemek istersiniz? Siz onu neye dayandırıyorsunuz? Hani besleme eksikliği olabilir mi? İmmün sistemi çökmüş olabilir. Bir yerde bir aksaklık herhalde olmuş.
Ya orada bir yerde bir eksiklik vardı ve havalarında hani tabii ki o zaman sıcaklığı ikisinin de doğumuna 10 gün 15 günü vardı. Bir tanesini dediğim gibi ölüsünü bulduk. Kalp krizi herhalde dedik. Yani veteriner hekimimiz de öyle dedi. Dedim ya az önce kuru dönem beslenmesinde akıllı yemin önemini az önce anlattım zaten. Benim gözlemlediğim bu.
Belki de onlara eksik gelenler yaz stresinin, yaz sıcaklığının zaten çok fazla sıcaktı, Temmuz ayıydı.
Evet, sıcak stres. Hı hı.
Hani pelet yemi de o zaman kuru dönem yemini veriyorduk. Belki onlar ağır geldi, beslenme sıkıntısı yaşadılar. Diğer ötekinin buzağı karnında ölmüştü, buzağı aldık, anneyi kaldıramadık bu defa. Yine de orada bana göre hayvanın her ne gelirse gelsin hastalığı da sağlığı da her şey beslenme.
Doğru. Evet, haklısın.
Beslenme tam olursa bu hayvan doğuruyor, zamanında tutuyor, zamanında sütünü de veriyor, zamanında tüyünü de döküyor, her şeyi dört dörtlük yapıyor.
Doğru, görevini yapıyor hayvan.
Hani biz size tanışmadan öncesinde çok premixler kullandık, olmadı. Zaten onları yemiyorlar. O sodaları hayvanın önüne yem karmaya da döksen, sılajla da karıştırsan hayvan onun kokusundan tiksiniyor. Ve 40 litre ortalaması olan hayvan 30'a düşürüyor 3 gün içinde.
Tüketmediği için yemi.
Hı. Ha, sizinkinden de korktum. Toz. Biz öteki tozları yediremiyoruz.
Toz.
Bunu nasıl yedireceğiz acaba? Kafamda bu olmuştu. Ama sanki <laughs> sürekli hayvan doğduğundan beri o akıllı yemi yiyormuş gibi birden saldırdı.
Allah Allah.
İkiye bölmemizin nedeni de hem yem karmanın içinde hem orada vermemizin nedeni de hem yem karmada tadını değiştirsin, daha çok sarsın. Hem orada da yine ben bireysel benim kafamda acaba kalmasın. Ha,
Doğru, haklısınız abla. Hatta ekstra premix falan ciddi bir para ödüyordunuz herhalde aylık.
çok fazla.
Mesela onlara da gerek kalmadığını söylediniz.
Tabii. 15-20 bin lira civarlarında yine premixler, işte toksin bağlayıcılara artı paralar veriyorduk. Şimdi onlar bitti.
Evet. Çünkü hepsini biz akıllı süt yemi içerisine koymaya çalışıyoruz.
Evet, hani akıllı süt yemi ama bana göre süt yeminden çok çok artısı.
İhtiyaç kadar.
Sadece ben süt yemi olarak görmüyorum. Hani kızgınlık sağlayıcısı da var, döl tutması da, her şeyi, mayası zaten birebir içinde var. Tek başına ben yem olarak kıyaslayamam.
Doğru, <laughs> öyle bir her derde deva gibi diyebiliriz yani.
Evet, gerçekten ama hani dediğim gibi anlatmaya kalksa biz 24 saatimiz alır bu 5 ay.
Eyvallah, sağ olun abla. Tabii siz sağımda da çok titizsiniz. Sabah 5 fix yani bir kere sağımı hayvanlar alıyorsunuz.
Evet.
Akşam 5, 12 saate çok böyle çok titizlikle devam ediyorsunuz.
Evet, akşam 5.
Çünkü genellikle kışın şu anda Ocak ayındayız. Yani günler kısa, geceler uzun. Havanın aydınlanması 8.30'u buluyor.
Evet.
Siz diyebilirsiniz ki 7-7.30 gibi sağsak da olur. İşte akşamüstü 4-5 gibi de sağsak olur filan. Bu sefer ne olur? Bir 16 saat, bir 8 saat. Yani süre kaymaları oluyor. Siz bu konuda çok tavizsiz bir şekilde sütü sağıyorsunuz, hayvanları besliyorsunuz. Bunu da anladığım kadarıyla ekmeğini yiyorsunuz. Yani faydasını görüyorsunuz.
Hayvanlar bizim patronumuz, biz işçiyiz.
Öyle mi?
Evet. Biz işçiyiz, onlar bizim patronumuz.
Çok
Onlar ne isterse biz onu veriyoruz.
ilk defa duydum.
Ve bu sefer bizim de isteklerimizi karşılıyorlar.
Çok güzel bir cümle.
Biz de memnun oluyoruz. İşte o ilk baştaki dediğimiz geldi mesela. <laughs> Arkadaş 14 ay oldu doğum yapalı.
Hı hı.
Şu anda 5 aylık gebe ama süt verimi tabii ki artık bitti.
Evet.
Ama bunun tutması da akıllı yemden sonra oldu işte. O 5 tane çürük elma dediğimiz içinde o da vardı.
Doğrudur. Hatta Aydın abi bir gün geldi yem almaya. Konuşuyoruz. Ölüyü diriltti falan gibi bir şey söyledi.
Evet, bir tane topallık yaşadığımız vardı.
<laughs>
Bacağından zor yürüyor ama topal değil. Ayağında tırnakçı geldi, hiçbir sıkıntısı yok. Hayvan gebe. Hadi bu şeyini alalım, buzağı alalım da ölmeden ya da yatar da kalkamaz korkusu vardı. İkinciye tohumlandı ve doğum yaptı 35. gün. Yanlış hatırlamıyorsam 35. gün tohumlandı. Şu anda 4 aylık gebe.
Ne güzel. Çok güzel abla. Gayet iyi. Bunları bahsetmiş olduk. Yani burada özellikle o 5 tanesini de reforme dediğimiz, yani çiftlikten çıkartacakken geriye dönmesi bir işletme için artı.
Evet. Hı hı.
Bundan önce de bazı mesela hayvanları elden çıkartma durumunuz oldu.
Tabii ki.
Çünkü reforme hayvan normalde tabii ki olur. Her işletmene 5 inekten bir tanesini senelik değiştiririz, gençleştiririz ama yani iyi dururken, sütü iyiyken, genel sağlığı iyiyken döl tutmaması bir hayvanın mesela ve o hayvanı işletmeden çıkartmak bizim için bir dezavantaj oluşturuyor.
Hı hı. Ya tabii ki şöyle düşünün. O 15-20 tane hayvanı olan bir işletmede 5 tane ineğin tutmaması ya benden kaynaklıdır, ya veteriner hekimimden kaynaklıdır ya da bu pelet yemden kaynaklıdır.
Beslemeden kaynaklı.
Yani ben bunda hani veteriner hekimimiz de artık kendinden şüphelenip bize tohumlarının canlılık şeylerini kadar attı. O dereceye kadar böyle uğraştık üzerlerinde.
Tabii kendisi hani bu noktayı size ispatlamak için hani o canlılık, motilite sayısı olsun, işte spermin yüzdesi falan, hani bakın bu ortalamanın üstünde bir tohumlama diye ifade etmiş oldu.
Hı, evet evet. Hı hı. Evet ama dediğim gibi akıllı yeme geçtikten sonra hiçbir sağlık sıkıntısı yaşamadık.
Haklısınız, evet. Çok güzel. Hatta dediniz normalde veteriner hekim sürekli tedavi için geliyordu, problemler için.
Evet.
Şimdi 5 ayda 5-6 kez geldi.
Aynen. Zaten yemeye başladılar. Bütün problemler dediğim gibi ortadan kalktı.
Evet, ayda bir sefer sadece bir veteriner hekim rutin olarak geliyor. Bu da çok güzel bir şey.
Hı hı, evet, tohumlamaya geliyor <laughs> artık. Ondan sonra 60. gün kontrole geliyor. Bir bakıyor beni kandırmaya çalışıyor. Yenge boş diyor. Tamam diyorum, ne yapalım. Ondan sonra şaka diyor, gidiyor. <laughs>
Çok güzel. Doğrudur abla. Abla çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Verdiğiniz bilgiler için, bizi misafir ettiğiniz için. Burada güzel bir sohbet etmiş olduk. Kullanıcı deneyimi olarak bunları ekrana da taşımış olduk abla.
Evet.
Sağ olun. Yani burada özellikle bir kadın elinin değdiği belli oluyor. Hayvanların da refahının artması, işte hakkını alması, 10 litreye kadar bir süt verim ortalamasının işletmede artması, bunlar çok kayda değer güzel şeyler. Özellikle zaten 20-22 litreler bizim işletmemizin rutin masraflarını ancak karşılıyor.
Zaten hani o 10 litrenin normalde 10 litrenin üzerindeyiz.
Üstüne alabilir.
Bu 5 tane çürük elma düşürüyor bizi.
Evet, haklısınız. Normalde diğerleri daha da yüksek diyebiliriz.
Evet, tabii ki. O ortalamaya düşürenler onlar. Bunları da hani parantez içine izleyen arkadaşlar alsınlar.
Evet, çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkürler Fatma abla. Evet, Fatma ablamızdan işletmeye yönelik verileri almış olduk. Notları paylaşmaya çalıştım. Besleme şeklini paylaşmaya çalıştık. Buzağların da beslenmesine ilişkin kısımları da paylaşmaya çalıştık. Atladığımız bir yer varsa, merak ettiğiniz bir soru varsa alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Yemsiparis.com'dan da hemen ürünlerimizi inceleyip sipariş verebilirsiniz. Ücretsiz teknik destek için bizi her zaman arayabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.